Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Karşınıza Afra Saracoğlu ile Mert Ramazan'a geldim. Biliyorsunuz ki Afra Saracoğlu ile Mert Ramazan hem en çok sevilen iki çift hem de en çok sevilen iki oyuncu da diyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Yalı Çapkını da çok reytingli bir dizidir ve burada Afra Saracoğlu ile Mert Ramazan da rol alıyordur. Hatta başrolde oynuyorlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, Seyran ve Ferit rolünü alıyorlar. Sizce arkadaşlar, Afra Saracoğlu ile Mert Ramazan gerçek hayatta da sevgililer mi arkadaşlar? Biliyorsunuz ki Yalı Çapkını'nda Seyran'a doktorlar söylemiştir ki, söylemişti ki ölecek. Sizce bu haber doğru mu olacak arkadaşlar? Sizce doktorlar raporu karıştırdı mı? Siz de fikrinizi bilirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar, videomu beğenip videoma like atsanız çok sevinirim. Gelecek videoda görüşürüz.